Neo Gündem izleyicileri, standart sadık izleyicileri bilir ki e, yabancı var hakemi gelecek. Büyük konuşmaya gerek yok demiştik. E, yabancı var hakeminin geleceğini o zaman da söylemiştik. Ama Sayın Başkan ne demişti? Biz altı yüz yıl dünya yöneten işte bir milletin torunlarıyız filan. Devletin torunlarıyız. Yabancılara mı güveneceğiz falan. Demek ki üç yüz yıl gitti şimdi. üç yüz yıl. üç yüz yılı eledik. üç yüz yıl yönetmişiz aslında. Geri kalan üç yüz yıl sayılmaz. Yani var ya çünkü. Hani yarı yarıya. Hani yarısı yabancı, yarısı Türk. Şöyle diyebilir ama Sayın Başkan. Ee, Enderun'da da devşirme sistemi vardı diye. Yani yabancı çocukları alıp onu devşirip sonra Enderun'da kullanıyorduk, Yeniçeri Ocağı'nda kullanıyorduk diyebilir yani. Ee, ona bir Osmanlı tarihinden örnek vermek isterse eğer böyle bir e, bu taraftan da bir örnek verebilir.